Astrolojiyle aran nasıl? Hiç retrolara salladığın oluyor mu?
İnanıyorum astrolojiye, yani şeye inanıyorum yani zaten Medcezir'i gözün beynin görüyorsa astrolojiye inanmamak mümkün mü?
Hı hı.
Dağları denizleri fark ettiriyor yani mesele.
Hı hı. Evet.
Ve bir sürü yurt dışında kürsüleri var yani üniversitelerde.
Evet.
Bilim olarak inanmıyorum diyemem. Ama kendimi tam olarak oraya teslim ettiğimi söyleyemeyeceğim yani.
Hı.
Hani işte bir şey geri gidiyorsa ay bu beni geri götürecek, elimden tutup birlikte geri gideceğiz falan oralarda değilim. Ama bazen böyle çok mesela işte migrenim tutuyor, aa bakıyorum dolunay.
Hı.
Aa diyorum evet. Mesela dolunay benim başıma vuruyor kesinlikle yani. Öyle bir bağ biliyorum.
Evet.
Koç burcu ve Başak burcunun ciğerime kadar işlediğini biliyorum. <laughs> Hani oralara inanıyorum. Ama öyle kendimi, ama ben genel olarak hiçbir şeye öyle çok kendimi teslim eden bir yapıya sahip değilim.
Hı. Evde olmana rağmen sadece fotoğraf paylaşmak için Instagram'lık süslendiğin oldu mu?
Marka işbirlikleri için evet.
Aynen bu ama zaten
Ama neyse o yani. Hiç şey yapmıyorum.
evet. Evet zaten çok doğal görünüyor ya.
Evet evet, hiç bir de nefret ediyorum öyle yok filtre yok orasını uzat burasını kısalt popoyu kaldır memeyi büyüt falan hiç oralarda evde yokum yani oralarda. Sen var mısın?
Ceyda ihtiyacın yok ya.
Ama olur niye vardır yahu öyle değil. <laughs> Ama olsa bile o sensin ya.
Evet de <laughs> Ceyda yani.
Ama kimler yapıyor İbo'cum yani ihtiyacı olmayan?
Evet. Yani ihtiyacı onun o zaman o zaten psikolojik olarak ihtiyacı var belli ki.
Evet ya.
Yoksa
Halbuki o haliyle ne kadar güzel. Çok öyle telefon açasım var. Öyle bunu yapma yani çok güzelsin diye.
neden? <laughs>
Bu telefonu ben alacağım eve.
Takıntın var mı?
<clears throat> Evet yani bu kesinlikle takıntı. Yaptığın işi hakkıyla yapmak.
Hmm.
Takıntım var. Yani ya da o mesleği yapma.
Okey, o disiplin ya. Yani o yani çok disiplinli olduğun zaman takıntıymış gibi görünüyor da o yok canım, takıntı olur mu?
Disiplin mi? Değil değil mi?
Doğrusu o. Yani bence o.
Ya da böyle aklımda bir şey varsa hemen olsun şimdi olsun var. Bunu da takıntıdan saymıyorsan takıntım yok.
Yok. Yok. Savunmak zorunda olduğun ama işin içindeyken ben ne yapıyorum dediğin bir proje oldu mu?
Oldu. Bir sinema filmi projesiydi.
Hmm.
Ahmet Mekin oynadığı için kabul ettim. Çünkü Ahmet Mekin'e çok aşığım ve iyi ki de tabii ki onu tanıdım ve onunla karşılıklı sahne çektim.
Aa. Aa.
Çok kötü bir işti. Çok kötü bir setti. Bayağı böyle çok çirkindi yani.
Hmm.
Çok çirkin şeyler yaşandı setin içinde. İnsanlara yapılanlar insanlık dışıydı yani.
Aa, o kadar.
Evet, çok çok çirkin bir setti. Herhalde bu acımı görmüşler. O sene Altın Portakal'da bile aday oldum ben yardımcı kadına yani. Ve gerçekten Altın Portakal jüri üyeleri biz senin oradaki mücadeleni ve yapmaya çalıştığın şeyi gördük. Yani bunun için seni aday yaptık dedi gerçekten. Yani inanılmaz bir şeydi. Saçımı kendim yapıyorum, makyajımı kendim yapıyorum, kostümümü ben buluyorum, kostüm devamlılığım ben de sette kendimi korumaya çalışıyorum olan bütün her şeyden falan.
Ah.
Çok üzülmüştüm.
Ay geçmiş olsun.
Çok üzülmüştüm.
Arabada gaza getirici şarkılar dinleyip klip çekiyormuşsun gibi davrandığın olur mu?
Yalnızken evet çok eğlenirim.
Gerçekten.
Şu Ediz'in martılarında bir göbekler atıyorum bu aralar, bildiğin gibi değil. Allah diye. Ben çok eğleniyorum öyle şeylerde. Çok gaza geliyorum.
Yani bizde de oluyor. Bizim programdan sonra kuliste bekleriz bizim çünkü aynen döneniyor.
Aa, dünyanın en eğlenceli şeyi. Tam gelirim. Peki araba kullanırken camları açıp böyle ıssız bir yerde gider.
Evet.
Bizim evin orman yolu var böyle gitmeye.
Ha.
Orada böyle camları açıp avaz avaz bağırırım. Hiç yaptın mı?
Tabii. Ben şehirler arası yolda yapıyorum.
Çok iyi.
Ben karşıda oturduğum için şey olmuyor.
Ha, onu yapmayaydın iyiydi.
Çok fırsat olmuyor. Şehirler arası yolda kimse yok.
Ha, şehirler arası yol.
Tabii tabii.
Pardon, ben de trafikte anladım.
Yok yok burada sıkıntı olur diye.
Tamam tamam olur. Sıkıntı olur.
Ama çok, çok eskiden beri yaparım ya.
Dünyanın en güzel şeyi.
Evet. Hele böyle bir daraldığım bir dönemse gerçekten çok rahatlatıyor.
En sevdiğim.
Yapar mısınız?
Yapar mısın? Dünyanın en güzel şeyi.
Ne? Rüzgara çıkar.
Tepe, arabayı kim kullanıyor? Haberi kullanırken tamam.
Tesla'sı var. <laughs>
Tesla'sı var diye düşündüm. Ben de sesli düşündüm, ekip zengin diye.
Aynen. Evet.
Çok iyi fikir. Şeyden üstten sunroof'tan çıkıp böyle film karesi. Hoş.
Aynen.
Bülent kullanırken yapayım, boşar mı beni acaba?
Titanic.
Deneyeyim.
<laughs> Ne boşayacak canım?
Bir deneyeyim. Boşayamaz o, biraz zor biraz o artık.
Bundan insan boşanır mı?
Evet.
<laughs> Peki çaktırmadan bak dendiğinde çaktırarak bakanlardan mısın yoksa...
Bakma. Ay çok muyuzum. Bakmam. Benim kuzenim öyle. Bak dinleyecek, çok gülecek. Benim kuzenim kız kardeşim gibidir.
Hı?
Zaten biz böyle küçücük bir aileyiz. Benim de canım. Ya bir yere gideriz. Kafe, restoran çok takıktır. Ve böyle hani oturuyoruz değil mi böyle? Ben Zeynep'im, sen bensin. Ve ben hani Zeynep ne yapıyorsun? Hani böyle bak. Yani adam ne bakıyorsun dese tabaklar oynayacak, anladın mı? Yani ne yapıyorsun Zeynep? Kavga ediyorlar, onları dinliyorum. Zeynep önüne baksana. Yani ben işte şey galiba o alan hakkına çok takık olduğum için dönüp baksana dönüp baksana dedikleri, aa ne bakacağım canım yani? Niye bakıyorum yani ben dönüp? Neden yani? Hani kısmetime ise önümden geçer görürüm. <laughs> Görmeyeceksen de görmeyeceğim. Bakmam.
Aa, güzel. Ben bakarım.
Aa şey mi?
Evet. Ya, çaktırmadan bakarım.
Aleni mi? Ha çaktırma.
Yok. Zaten kimse anlamaz.
Tamam.
Bana bak diyen bile anlamaz baktığımı.
Ama biz bakınca anlaşılıyoruz artık ya, o biraz sıkıntı.
Ha tabii şimdi olabilir.
Ama şeye bakıyorum.
<laughs>
Diyelim bir kafedeyiz, burada oturuyor ve beni konuşuyor. Ve ben duyuyorum.
Ha. Yok artık.
Ve böyle dönüyorum. Hayır diyorum, duyuyorum, hazır bakışalım da konuşalım. Varsa diyorum cevap vereyim. Yanlış bilgiyi düzelteyim diyorum. Çirkinim dedim ya, çirkefim biraz.
Ay yok o yok çok çirkin değil bu.
Onu yapıyorum.
Bence hak edilmiş bir şey.
Evet.
Kimsenin görmediği arabeskin dibine vurduğun playlistlerin var mı?
Kocamın var, onun sayesinde bizim de oluyor.
<laughs>
Kızacak bana çok. Ya ben sevmiyorum arabesk. Ben şeyi sevmiyorum. İnsanın bile isteye kendini böyle karanlığa atma fikri bana doğru gelmiyor. Şimdi kardeşim, senin vücudunun çoğu su değil mi? Suyun Mesajı diye bir kitap yapmış bir bilim adamı, sana suyun fotoğraflarını çekmiş, moleküllerin. İşte Vivaldi'nin dört mevsimini dinlerken bile mevsim akışında vücudunda nelerin dönüştüğünü anlatmış. Sen şimdi niye gidip öldüm de beni bıraktı da kar dağların, karlı dağların tepe, niye bunu yapıyorsun yani? Niye kendini buna inandırıyorsun da orada bütün o su molekülleri kararıyor, sen kararıyorsun, böyle bir şey. Yani ben karşıyım. <laughs> Yapamıyorum. Yok, yok öyle benim ağlanıp.
Arabesk.
Ben normal hızlı şarkının içinde de acılı varsa dinlemiyorum. Ay ne gerek var?
Ha, o kadar. <laughs> Çok haklısın.
Aa, niye yapıyoruz? Zaten üzülmek için bir sürü şeyimiz var. Bir de oturup kendi kendime play'e basıp da aa, aa, aa diye. Bu bana çok saçma geliyor.
Evet. Pilavın kalanı ertesi günün menüsüne yayla çorbası ya da daha yaratıcı bir yemek olarak geliyor. Anladım.
Kakalak adı bile var. Benim arkadaşlarım benim yemeklerime kakalak der.
Kakalak. Aa.
Çünkü ben çok güzel yemek yaparım bu arada. Gelemedin bir türlü.
Evet.
Gelmeni çok istiyoruz ama inşallah geldiğinde görürsün.
İnşallah.
Benim hiçbir yemeğimin tarifi yoktur. Çünkü anlık çıkar.
Aa.
Çünkü şöyledir. Benim için önemli olan dökme demir tencere. Benim büyüm o ve bol baharat. Benim sihrim bu yani.
Hmm.
Ve ben böyle buzdolabını açarım. Ne sebze var? Dünden kalan yemekler onlarla karıştırılırsa nasıl bir şey olur? Fırında mı olmalı yoksa ocağın üstünde mi olmalı? Güveç mi yapmalıyım? Onu orada kurgularım ve yemeği yaparım. Benim her günüm kakalak yemeği yani.
<laughs> Aa, çok iyi.
Ve bayağı tencerenin dibini sıyırırlar.
O kadar.
Öyle böyle lezzetli olmaz. Garanti ediyorum yani.
Allah Allah. <laughs> Ağzım sulandı.
Gel gel yapayım sana kakalak yemeklerim.
<laughs> Tamam.
Kakalak deyince iğrenç oluyor ama çok güzel.
Kakalak evet bir böcek ama evet.
Onlar koydu saçma sapan ama faydalı böcek, öyle düşün.
Faydalı mıymış?
Çok.
Peki arada bir çocukları Bülent'e kitler misin?
Yani kitlemeye gerek kalmıyor. Bülent zaten benim tahammülümün sınırını geçtiğimi ya da yorulduğumu ya da biraz alana <clears throat> ihtiyacım olduğumu görüyor ve diyor ki sen git.
Siz ama o konuda özenlisiniz gibi görünüyor dışarıdan.
Evet, çok özenliyiz.
Peki evde öylesine topladığın saç beklenmedik şekilde güzel olunca ay bir yerlere mi gitsem der misin?
Demem ama bir setten çıktım. Saçım makyajım çok güzel. Silmeden giderim bir kocamla yani bir hani birlikte yemek yemeyelim mi?
<laughs> Bir yemek yemeyelim mi be?
Saçımı dağıtmak ister misin? Hani. <laughs> Saçımı beraber açalım mı? Bu ruj acaba sende nasıl duracak gibi. <laughs> Heyecanla.
<laughs> Ay çok iyi. Peki kazak içinde giydiğin gömleğin sadece yakalarının ütülü olduğu oldu mu hiç?
Yok, o iyi değil o.
Evet.
Niye kandırayım kendime?
Evet.
Kendime özen yani. Ben, yengem, yani kuzenimin annesi, benim isim annem, benim çok kıymetlimdir. Çok önemlidir benim için ve hep der ki önce kendine özen göstereceksin. Gümüş böyle çatal bıçaklarım vardır benim.
Hı hı.
Normalde misafir için alınmış. Bu annelerin misafir odasını saklamaları gibi.
Hı hı. Evet.
Yengem bana bunu öyle öğretti. Dedi ki hayır, o gümüş çatal bıçaklar senin için. Her sabah kahvaltın dahil, akşam yemeğin dahil sofranı öyle kuracaksın. Sensin en büyük misafir ve en büyük özeni kendine göstereceksin.
Oh ne güzelmiş ya.
Çok kıymetli. Dolayısıyla benim sofralarım hep çok özenlidir. Kıyafetlerim hep çok temizdir. Yani kendi içinde bir özeni, belki bir uyumu yoktur. Atıyorum bir eşofmanı giyerim, üstüne saçma bir tişört giyerim belki. Çok nadirdir o da. Ama o da her zaman temizdir ve ütülüdür. Çünkü evet, bence de en önemli şey senin önce aynada kendi hakkını vermiş olman.
Ders gibi program oluyor ya. İnanılır gibi değil ya.
Şimdi hep beraber gözlerimizi kapıyoruz. <laughs>
<laughs> Laps diye herkes geriye doğru yatsa ya anında.
Diye yap.
Çok havalı bulduğun birini burnunu karıştırırken görsen soğur musun?
Ay İbo, bu aralar bizim büyük bir problemimiz. Ali burnunu o kadar güzel karıştırıyor ki. Ya böyle Bülent'le çok zor duruyoruz ya. Ali böyle giriyor o burnuna buralardan oralardan. Hay bir şey çıkartmak için de değil yani, o kadar da keyif alıyor. Bülent'le böyle oluyoruz. Gerçekten burnumu karıştırmama çok az kaldı. Ya inanılmaz. Ya çocuk mutlu oluyor yani. O burnunu keşfediyor.
Aa.
Ne yapıyor anlamış değilim. Yani benim için öyle burun karıştırmak, gaz çıkartmak, bunlar tabii ki kalabalık içinde yapılmaması gereken şeyler ama bence ciddi ihtiyaçlar yani.
Hı. Evet.
Dolayısıyla öyle şey bakmıyorum, kötü bakmıyorum. Hani sevdiğim biri de bunu yaparsa mutlaka orada bir tane kabuklaşmış bir şey onu rahatsız ediyordur diye düşünüyorum.
Bir nedeni vardır.
Bunların çok ihtiyaç olduğuna inanıyorum ben ya.
<laughs> Evet.
Çünkü mesela şuna da takılıyorum. Çocuğun olduğunda bebekken her altını değiştirdiğinde kakasına bakıyorsun. Oh diyorsun, mis gibi kokuyor, aman rengi de iyiymiş diyorsun. Hani sağlığını oradan anlıyorsun.
Evet. Hı hı.
E büyüdü de neden kakasından tiksindin? Ne fark etti yani?
<laughs> Çok, çok tehlikeli ya Ceyda.
Kaka aynı kaka. Ama doktorlar da diyor kakana bak sağlıklı olduğunu anlamak için diye ya.
Aynen.
Bana oralar çok mahrem değil.
Evet. Aynen anladım.
Çok mu kötü konuşuyorum? Niye güldün?
Hayır hayır hiç kötü konuşmuyorsun.
Ama mahrem değil.
<laughs> Şuna gülüyoruz. Şu an söylediğin her şeye iknayız. Yani her şey ama.
Ha, iknasın, tamam.
Yani mesela hani buradan mesela buraya oturana kadar abi saçma burnunu karıştırırsa yani biraz soğurum diyen vardıysa bile artık diyor ki yani ama ihtiyaç abi. Peki hiç hayran olduğun ama tanışınca fıs çıkan ünlü oldu mu?
Çok.
Çok mu oldu?
Çok oldu.
Yani isim zikretmeyeyim ama sektörün başında ilk başladığımda çok hayran olduğum isimlerin böyle abuk sabuk hareketleri, aa nasıl ya dedirtti bana yani.
Evet.
Saygıyı kaybediyorsun orada zaten, bir daha da tamam diyorsun yani.
Toparlanın. Hanımlar beyler, Ceyda Hanım galiba oldukça dürüst, ne diyorsun?